Evet, GENÇPEN takım kaptanı Nasuh Bazan'la birlikteyiz. Güzel mücadele oldu, çekişmeli geçti ve bir farkla kazandınız.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Ya ben öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Gerçekten bugün çok zor bir maç oldu. Tempolu bir maç oldu. Skor zannedersem 3-2 bitti. 3-2'ydi herhalde maç.
Evet.
Son dakikalarda öne geçtik. Ama her zamanki gibi oyunu olarak oyun üstünlüğü bizdeydi. Bunu skora yansıtamıyoruz. Yani dediğim gibi az bir gol yersek zaten bir şekilde gol atıyoruz. Onun için de az gol yemeye çalışıyoruz. Defans bloğu olarak iyi durumdayız. Rakip takıma da teşekkür ediyorum ama yani gerçekten hakeme karşı biraz bence gereksiz agresif hareketlerde bulundular. Yani bu futbol, tekme atmak da var, tekme eklemek var. Art niyet olmaktan sonra sıkıntı yok. Hani ben hakeme teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir maç yönetti. Yani biz mağlupken de hakemi her zaman tebrik eden takımız. Yani bu maçta da rakip takım bir kere yenik duruma düştü. Ondan sonra olaylar başladı. Ama ben takım arkadaşlarımın hepsine teşekkür ediyorum. Tahriklere kapılmadılar. Biz oyunu çirkinleştirmedik ve hak ettiğimiz bir maçı kazandık. Herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Evet, ben de sizi tebrik ederim. Hem centilmenliğinizden hem oyununuzdan dolayı tebrikler başkanım.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.